Evet. Bugün iki A'yla bir etkinlik yaptık. iki A bana hayallerini yazdı kağıtlara ve şimdi tahminlerde bulunacağız bu hayalleri okuyup da. Bakalım. İlk hayal. İsim yazmadık. Kimin? Bir müzik grubu La Yen Der Bu Yer Bö Ö E. <laughs> Bir dakika. Bir müzik grubuyla ee, olmak. Birlikte şarkı söylemek. Bu tahmin ediyorum kesin Eylül. <laughs> Doğru mu?
Doğru.
Evet, bildim. İkincisi.
Öğretmenim sarıyı verin.
Hemen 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 hemen.
Belki de asla bilemeyeceksin.
Neptün'e gitmek ve hmm, dırım, dırım, dırım ne ya? <laughs> Bu, bu kim?
Yiğit.
Bu Yiğit dırım dırımmış bir de. <laughs> Dırırım.
Yazdım oraya. Ay.